Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sardunya çiçeklerimizin budandıktan sonraki halleri sevgili arkadaşlarım. Sardunya çiçeklerimizin bol yavru, bol filiz ve bol tomurcuk vermesi için budama işleminizi inşallah yapmışsınızdır sevgili arkadaşlarım. Budama ile ilgili birçok videom kanalımda var. İzlemek isterseniz nasıl yapıldığını orada daha detaylı göstermiştim sevgili arkadaşlar. Nisan, Mayıs. Bu aylarda yaz, yani bahar ayında yaza girmeden mutlaka sardunya çiçeklerimizin budama işlemini yapalım sevgili arkadaşlarım. Budandıktan sonra daha gür yaprakları ve bol tomurcukları çıkıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi sardunya çiçeğimizin budamasını yaptık diyelim. Sonrasında sardunya çiçeğimiz açmıyor. Hiçbir şekilde tomurcuk vermiyor ise sizlere çok basit bir yöntemden bahsedeceğim sevgili arkadaşlarım. Bu sardunya çiçeklerimizin bol tomurcuk ve çiçek açmasını sağlayacak bir yöntem. Hatta evimizde olan ve asla çöpe atmayıp çiçeklerimizde değerlendirebileceğimiz bir karışım bu sevgili arkadaşlarım. Mesela böyle çok güzel yeşermiş, bol yapraklı, kendini yenilemiş sardunyalarınız var ama çiçek açmıyor. Ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Hemen asla çöpe atmayıp bunu sardunyalarımıza 15 günde bir vereceğiz. Açmayan sardunyalarınıza. Ama sardunyalarınız açıyorsa ayda bir kez sadece vitamin olarak da verebiliriz. Öncelikle haşlıyoruz arkadaşlar. Haşladığımız patatesin, soğanın kabuklarını, suyunu dökmüyoruz sevgili arkadaşlar. Bunu sardunya çiçeklerimize veriyoruz. Evde patates haşladığımız zaman ya da herhangi patatesi bir yerde kullanıp kabuklarını çöpe atmıyoruz. Hemen bir sıcak suyun içerisinde kaynatıyoruz. Sonrasında soğuduktan sonra çiçeklerimize veriyoruz. Patates kabuğu suyu çiçeklerde çok etkili sevgili arkadaşlarım. Sardunya çiçeklerin çoğaltımı. Ben sardunya çiçeklerimin yaz kış çoğaltımını yapıyorum arkadaşlar. Ama yazın ya da baharda mutlaka daha güzel oluyor. Bahar ayında tavsiye ediyorum. Yaza daha büyük, büyümüş ya da bol tomurcuklu, daha sağlıklı girsin. Çünkü yazın sıcakta güneşin de etkisiyle güneş vitamini alıp daha güzel gelişir. O yüzden sevgili arkadaşlar, ama kışın da yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde köklendirme yapmıyoruz. Hemen bu şekilde filizden kopartıyoruz. Biraz daha büyük filizden. Normal hazırladığımız toprağın içerisine ekiyoruz. Suyu severler dedim. Suyu gerçekten severler. Mutlaka su verin arkadaşlar.
Bir gün verirseniz bir gün vermeyin ama susuz da bırakmayın. Sonra yaprakları sararıyor, soluyor. Hem soğuğa hem sıcağa gelen bir çiçek. Evet, suyunu verelim. Sıcağı da seviyor, soğuğu da seviyor. 15 günde bir açmayan çiçeklerimize mutlaka patates kabuğu suyu verelim. Sonrasında çiçeklerimiz uzun yıllar bizlerle yaşasın arkadaşlar. Bugünkü videomu budanmış halinden sonraki yeni dallarını da yeni kendini toparlamış halini göstermek için sizlerle paylaşmak istedim sevgili arkadaşlar. Mutlaka budama işlemini yapınız.